Merhaba herkese, bir yayında daha karşınızdayım. Yayınıma başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmamı istiyorum. Bildiğiniz üzere burada yer alan bilgiler birer yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi sadece yetkili kişiler ve yetkili kuruluşlar tarafından yapılır. Burada ben sadece kendi sistemim olan New on bir ve işlem yaptığım seviyelerle alakalı sizlere bilgi vermek amacıyla bu yayınları yapıyorum. Ee, öncelikli olarak endeksimizin bugün sabah açılışı biliyorsunuz yurt dışı e, negatif olarak açmıştı. E, her ne kadar cuma günü endeksimizde şu görmüş olduğunuz yeşil barları üst üste atması, özellikle holding ve e, ulaştırma e, tarafında gelen e, alışlarla birlikte şu arkası arkasıya mumların atması, benim bugünkü beklentim iki bin dört yüz kırk dört ve iki bin dört yüz elli dört puan bandındaydı. Dolayısıyla özellikle şuralardan açmış olduğum işlemleri e, buralarda kapatmak e, planlıyordum. iki bin dört yüz yirmi dörde kadar özellikle Kozo gruplarının piyasada pozitif ayrışmasıyla, ki Kozo gruplarıyla alakalı biliyorsunuz Ocak ayından beri dillendiriyorum. Ee, yeni, e, yeni bir fiyatlama, yeni bir e, dönem başladığını söylüyordum Kozo gruplarıyla alakalı. E, burada tabii ilginç bir gün oldu. E, hem artı başladılar, gün içerisinde iyi fiyatlamalar yaptılar, gün sonunda e, negatif olarak kapattılar. Burada sadece içlerinde pozitif ayrışan e, İpek Enerji oldu. E, onlar, onlarla da alakalı kısa e, bahsedeceğim. E, yalnız e, burada bakın arkadaşlar iki bin dört yüz kırk dört puan bizim e, küçük bir e, mini bir e, direncimiz olacaktı. Fakat buna gelmeden e, iki bin dört yüz yirmi dört puana e, geri çekilmeler oldu. Bunun iki tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi yine yurt dışında satış dalgasının devam etmesi. İkinci sebeplerden bir tanesi H R C yani çelik e, arz fiyatındaki e, geri çekilmeler oldu. Bunlar da özellikle Kardemir ve Ereğli tarafında ciddi satış baskısını geri getirdi. E, şu anda e, baktığımızda pozitif e, görünen e, gayrimenkul endeksi var. Pozitif olarak görünen ve ulaştırma endeksi var. Ulaştırma endeksinde bağlı hisselerde özellikle Türk Hava Yolları yeniden trendine döndü. Yeniden yükseliş trendine döndü arkadaşlar kısa bir toparlanmanın ardından. Ee, bundan sonra ne bekliyorum? Bundan sonrasında e, beklentim bizim iki bin dört yüz yedi puanımız artık direnç olarak çalışacaktır burada. Şöyle hayalet çizgilerle gösterirsem belki bu seviyeye kadar çekilme olacaktır ki bu seviyeyi görmemiz kaçınılmaz e, gibi geliyor bana. Çünkü yurt dışında e, uzun süreli olarak yedi sekiz hafta sür-, sürmesini planladığım ayı piyasası e, olacağından eninde sonunda bu fiyatı bize gösterecekler diye e, düşünüyorum. E, dolayısıyla daha e, satış dalgasının, satış baskısının azaldığını e, söylemek çok güç. E, bilanço dönemi de bitti. E, haber akışlarının artık e, önemli olduğu e, seviyeleri izleyeceğiz. E, burada Tüpraş tarafında işler şu anda iyi gidiyor. E, gördüğüm kadarıyla İpek Enerji tarafında işler iyi gidiyor. E, Tüpraş tarafında şöyle göstermem gerekirse Tüpraş tarafında bakın buradaki e, morla gösterilen çizgimiz bizim destek çizgimiz ve e, güzel de bir e, seviyeye kadar geldi. Tüpraş tarafında iki yüz elli beş nokta altıya kadar geri çekilmeler normal olarak karşılanır. iki yüz elli beş nokta altıya kadar ki e, bu seviyeye kadar bir çekilme olmadı. Ben belki karanlık odada iki yüz elli beş nokta altıya kadar bir satış gelebileceğini düşünüyordum. E, iki yüz otuz iki görmesi durumunda da bizim e, beklentimiz bir süre e, ötelendi, ötelenecektir. E, çünkü buradan artık geri çekilmeler e, daha aşağı noktalara kadar olabilir. Ama ben e, şahsen, şahsi düşüncem iki yüz elli beş, iki yüz elli beş sonrasında iki yüz yetmiş ikinin e, görülmesi yönünde e, beklentilerim var. Tüpraş tarafında da daha önce e, bahsetmiş olduğum gibi bakın burada bir e, formasyon var. Bu formasyonda şu şekilde bakın göstereyim size. Bakın burada iki yüz yetmiş ikiye kadar olan bir formasyonumuz var bizim. E, yani şu atılan son e, dört saatlikteki son mum, e, eksi birlik mum e, normal bir seviye olarak e, karşımıza çıktı. E, gayrimenkul endeksinde toparlanmalar var. E, yarın beklentim e, benim endeks tarafında arkadaşlar öncelikli olarak iki bin dört yüz yedi puanın üzerine e, atmak olacaktır. Çünkü e, yurt dışı piyasalarında bir miktar e, alımlar geldi, bir miktar tepkiler geldi olumlu. Yarın bizim tarafımızda da tepkiler gelecektir. Özellikle e, demir çelik sektöründe Kardemir'in e, bugün on dört doksan bir kapatması aslında Kardemir'in e, trend dibine kadar e, fiyatı indi. Yani şu anda e, fiyatı en trend dip fiyatında e, fiyatlıyor. Dolayısıyla yarın mutlaka ve mutlaka tepki hareketinin gelmesini bekliyorum. Hem gönlümden geçen hem de gelmesi gerekir, gerekir. Çünkü aksi takdirde bir süre e, trend e, sonlanması söz konusu olabilir. E, bakın bir diğer göstermek istediğim İpek Enerji tarafında. İpek Enerji'yi de şöyle göstermek istiyorum. Bakın İpek Enerji'de hatta şöyle dört saatlikte göstereyim. Arkadaşlar son mumun yirmi bir nokta altmışı hesaplanmış bir değer. Bu değer gerçekten e, muazzam bir değer. Hesaplanmış değer. Buraya kadar gelip buradan sonrasında kapanış değerinin yirmi bir nokta seksen olması gerçekten e, muazzam bir e, matematik e, ile e, burada oldu. Şimdi önümüzde karşımızda direnç olarak çıkacak olan seviye bakın bu olacaktır. Şu olacaktır. Bunun üzerinde de bedava bölge dediğimiz bölge başlıyor ve bedava bölgenin daha sonrasındaki hedef fiyatı burası oluyor. Ve bu iki bölge arasındaki fiyatlamanın biz yirmi altı günlük zaman zarfı içerisinde gerçekleşmesini bekleriz. yirmi altı işlem gününde gerçekleşmesini bekleriz. İyi bir marjdır, güzel bir marjdır. Ee, diğer taraftan arkadaşlar G S D Holding e, tarafında da bugün e, iyi başlayan ve e, kapanışa doğru dört saatlikte özellikle devre kesme ile devam eden bir e, geri çekilme izledik. Burada da e, dört nokta altmış sekiz hesaplanmış bir değer. dört nokta altmış sekiz fiyatına gelmedi ama bu fiyatlara gelmesi benim için yeniden alım fırsatı demektir. Daha öncesinde videolarımda anlatmıştım. Bakın buradaki dört kırk beş değeri hesaplanmış bir değerdi ve bu değerle birlikte ben bir miktar alım yapmıştım arkadaşlar. Burada G S D Holding tarafında şu anda işler iyi gidiyor. Yani sürekli artan tepeler şeklinde teknik olarak izlediğimiz bir fiyatlamalar var burada. Bunda da önümüzdeki günlerde hedef fiyatının bir üst seviyelere kadar çıkmasını bekliyorum. Biliyorsunuz dövizdeki şu anda pozitif hareket, dövizin hareketi açıkçası döviz rezervi yüksek olan şirketler üzerine de etki yapacaktır. Bugün Şişecam'da yine fiyatlamanın piyasa koşullarına bağlı olarak geri gelmesini bekledim. Şişecam'da yine on dokuz nokta yirmi altıya kadar geri çekilmeler olabilir ama bunlar yine normal karşılanacak olan seviyelerdir. Herkese bol kazançlar olmasını temenni ediyorum yarın için. Bugün tabii e, keyifsiz bir piyasa oldu. Aslında güzel başlamıştı ama yurt dışının etkisiyle, yurt dışının e, özellikle e, ayı piyasasının getirmiş olduğu satış dalgası bizim de bir miktar üzerimizde satış dalgasına sebep oldu. E, altında e, ve emtialarda fiyatlamalar devam ediyor. Özellikle pamuk tarafında daha önceki videolarımda dile getirmiştim arkadaşlar. E, yüz kırk beş e, dolarlardan e, pamuk fiyatını çok kısa vadelerde iki yüz dolarları beklediğimi söylemiştim. Tabii emtia piyasası şu an e, enflasyonla birlikte e, artan e, trendini devam ettiriyor. E, altın tarafında da bin yedi yüz altmış üç e, dolara kadar ons fiyatının çekilmesini beklediğimi daha önceki videolarımda söylemiştim. Ee, İnşallah e, herkesin kazandığı, bol kazançlar olduğu e, bir hafta olması dileğiyle. E, hoşça kalın. Kısa bir değerlendirme yapmak istedim böyle. Sağ olun, var olun.